Başlıyorum. Çekeyim mi Uğur?
Çekebilirsin dede.
Çekeyim mi?
Sendeyiz.
Başlatayım mı?
Başlattın mı?
<laughs> Başlattım.
Başlattım bence.
Başlattım bile Uğur.
Evet.
Evet, Uğur kardeşimiz bugün. Bugün reklam yok Uğur kardeşimiz üzerinde.
Reklam yok.
Bugün o üzerindeki ne renk oluyor giydiğin kazak ne renk oluyor?
Asıl reklam burada bak. Reklamlar burada.
Nike mi o? Nike mı? Nike'ın şey mi?
Aynen. Nike. Aynen.
Değil mi? Nike amblemi değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet, rengi ne?
Reklam. Turuncu.
Turuncu renkli.
Evet.
Bugün Uğur kardeşimiz turuncu giymiş.
Şey yaptık ya. Combo yaptık bunlara.
Çayını da içiyor.
Renk yakınlıklarımız var herhalde.
Evet, bugün nasılsın bakayım?
İyi. Böyle sakin bir gün.
İyiyim. İyiyim derken bile böyle biraz sanki şey mi? Ya iyiyim. Şöyle canlı söyle ya Uğur. Şöyle canlı canlı. İyiyim iyiyim. Bomba gibiyim. Zımba gibiyim de şöyle ya.
İyiyim iyiyim.
Şöyle gül bakayım şöyle biraz. Ha?
İyiyiz iyiyiz.
Allah Allah.
İyiyiz.
Allah Allah. <laughs> Evet.
Ben rahatım. Beni çok yorma ya.
Ha.
Beni çok yorma.
<laughs> Evet, Uğur kardeşimiz bugün bayağı bir kart alışverişi yapmış.
<laughs> Çünkü ben sana ganimeti getirdim artık sana anlatacağım.
Oo, bugün evet. Uğur kardeşimiz ekran kartlarını doldurmuş. 2 tane sıfır değil mi? 2 tane de ikinci el.
Evet.
Doğru mu?
Yani.
Şimdi şu pureleri bir bakalım. Şu Sapphire Pure bunlar yalnız işte bak.
Bulabiliyor musunuz? Var mı piyasada arkadaşlar?
Tamam o şey. He, güzel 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 görüyoruz. Güzel. Sapphire Pure 9070 XT bu yeni çıkan serisi. Yalnız şöyle bir şey.
Ha şöyle
Bu Sapphire'ler şey yapıyor değil mi? Kenarına emniyet bandı koyuyor. Kutunun da koyuyor.
Tamam.
Değil mi?
Evet öyle koymuşlar zaten tabii ki.
Emniyet bandı var değil mi?
Bize şimdi zaten onu açarsak konuştuk zaten.
Şimdi sisteme
Videonun öncesinde de konuşmuştuk bu konuyu. Zaten açarsak ikinci ele düşer yani.
evet.
Bizi yaralar.
He.
Olmaz.
Onun için onları açmayalım diyorsun.
Aynen.
Hı?
Şeyleri açarız. O ikinci el olanları açarız.
Mesela bak geçen Gigabyte'ın vermiştik değil mi? 9070 XT. Onun ne güzel. Onun dış kutusunda şey yoktu.
Aynen. Emniyet etiketi yok.
Emniyet etiketi yoktu. İçerisinde vardı sadece. Bunun kutusunu bile açamıyoruz arkadaş ya. Atsak nasıl olur acaba? Atsak kötü olur. <laughs> Ya alan insan bu sefer diyor ki ya niye bunun kutusu açılmış diyor.
Ya geldiği gibi dursun. Yani yok alan o hissiyatı yaşasın zaten.
Şimdi evet kendisi atsın değil mi? Evet. Sıfır kart aldım kutusunu ben açayım. <laughs> Şimdi
Bilsinler bir de ya şey kaça vereceğiz bunları?
öbürü ne? Al bakayım onu kenara al. Öbürkü neydi? Öbürkü de 90-70'ti değil mi? O da Pure'ydi galiba.
Aynen. Biri XT, biri normal.
Yok.
Değil mi?
O da 90-70.
Evet.
Normal. İşte şeyin Sapphire'nin çıkardığı yeni kartlar. Neyse onları kaldır kenara ya. Açamadığımız için çok da böyle göz önünde durmasın.
Burayları mi kaldı? Bunları eleyelim. Zaten şöyle kalsın.
At kenara gitsin.
Asıl açacağımız kartlara gelelim bugün.
Şimdi evet şu PowerColor bak.
Madem evet.
Bu da bir önceki serisi. 7800 XT Power Color'un bak bunu sisteme taktık.
Evet.
Şöyle göstereyim. Değil mi? Çok da güzel duruyor değil mi Uğur?
Yani çok ya duruşu iyi bir kere kart.
Ha? Çok şık bir kart yapmışlar.
Tabii.
Evet. Yani şimdi tabii bizim kasaya da uydu yani. Kasamız da beyaz olduğu için kasamıza güzel yakıştı değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Evet, şık oldu ya. Yalnız ekran kartı güzel. Gerçi tam bir performans yeni taktığımız için performans testi yapmadık. Tam da yapacağız.
Evet.
Yalnız şöyle. Tabii daha önce de geçti elimize 7800 XT'ler.
Evet.
Performans olarak şeyler ya. Güzel kartlar yani.
Güzel.
Gerçekten iyi performans veriyorlar. Hatta şöyle 4070'lerle yakın yani performans olarak.
Tabii. Şeyi de mesela 3090'da aynı şekilde kıyaslıyorlar.
Evet kardeşimiz bir de ne aldın?
Bir de 3090 var.
3090 aldın Zotac.
O da Zotac Trinity.
Evet. Bak ben 3090'ları sevmiyorum Uğur. 3090'ların hiçbirini sevmedim.
Ben seviyorum. Baksana şu duruşa.
Şimdi sen seviyorum derken neyini seviyorsun mesela?
Kas gücünü seviyorum ama dediğin gibi TDP değeri biraz fazla, değil mi?
24, bunlar 24 GB. Şöyle bak neden sevmedim ben sana anlatayım. Biraz teknik şeyi var orada. Şimdi bu 3090'lar 24 GB ya.
Tamam.
Bunlar içindeki RAM'ler, VRAM'ler her biri birer GB'dan şeyin anakartın yani board'un
Evet.
önünde, ön yüzünde ve arka yüzünde 12'şer tane koymuşlar.
Hı.
Yani ekran kartının arka tarafına backplate'e gelen yerde de RAM var.
Değil mi? VRAM var.
Bundan dolayı bu tabii VRAM'ler var. Orada da 12 tane RAM var. Bu 3090'larda çok aşırı bir ısınma problemi var.
Evet.
Bu da mesela yeni çıkan kartlarda bu VRAM'ler 2 GB olarak çıkarlar her bir tanesini. Bu 3090'larda 1 GB'tı.
Ha.
Ne yapıyordu? 24 GB. Ne yapıyordu? 24 tane RAM var. 24 RAM'i de 24 GB RAM'i de sadece üst kısma sığdıramayacağı için yani soğutucu bloğun altına denk getiremeyeceği için fazla oluyor.
Evet.
12 tanesini de ters tarafı koydu. Oraya da şey gelmiyor biliyorsun. Şeyin board tarafına geldiği için orada bir fan yok, soğutucu yok.
Evet.
Sadece petlerle soğutma.
Tabii.
Bu da aşırı bir ısınma sorunu var. Hiç sevmedim bir kart. Yani şimdiye kadar
Ya illaki ortalamanın üzerinde,
3090'ları hiç sevmedim.
evet. Mesela şöyle diyeyim sana.
Hakikaten de sevmedim. Çok ısınan bir kart. Ya bunun ROG serisini de kullandık.
Mesela
Her serisini tamam güçlü bir kart. Eyvallah. Çok iyi, çok güçlü. Fakat ısınma problemi çok fena. Ben sevemedim bir türlü.
ya güçlü işlemcilerde de dersin ya mesela soğutma falan.
Hoşuma da gitmedi yani.
Mesela çok güçlü işlemciler de şey yapar ama tabii bu ayrı bir olay yani. Onunla onu kıyaslayamazsın.
3090 yani çok böyle iyi bir şey değildi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Mesela ama şöyle bir şey var. Bunda iş istasyonunda bu kart öyle bir çalışır ki.
Biliyor musun?
Ya ısınıyor ama.
Senin bilgin var mı?
Isınıyor, Uğur, ısınıyor. Soğutamıyorsun.
Ama kartı soğutursan, kasa tercihini ona göre yaparsan.
Soğutma şeyi.
Şimdi kaç dereceyi gördük?
Ne işte.
Mesela sen bunun testlerini yaptın.
Bunlar zaten ben sana şöyle söyleyeyim.
Şöyle açayım.
Oyunlarda uzun oynadığın zaman bunlarda 90-95'leri görüyorsun zaten.
Ama bakımsız halidir bence 90-95.
Yo, sıfır al kullan. Oyunlara gir. 90'lara böyle aşırı biraz uzun oyna.
Evet.
Şöyle oda sıcaklığı da tabii ki önemli ama 90'lara kadar rahat çıkıyor yani bu 3090'lar. Ya tabii bu kart için de çok bir şey değil o. 90-95 olmuş. Yani çok da böyle bir ne diyeyim sana karta zarar vermiyor. Zaten biraz daha ısınınca kapatıyor kendini.
Peki ben sana şöyle söyleyeyim.
Ama başlı başına ısınan bir şey seri. Mesela 3080'ler daha iyi.
Bak 90 değil de belki 75-85 derece arası da olabilir. Mesela biz o gün testlerini
75-80 boşta çalışıyor onlar zaten.
boşta.
Çok berbat bir kart. Ya ben sevmedim, bilmiyorum. Seven ayrı bir konu da.
Bak burada gösteriyor.
O da dediğim gibi VRAM'lerinin terste de VRAM olmasından yani şey tarafından diğer ters tarafında da VRAM olduğu için ondan dolayı soğutmada problem yaşatıyor.
Fotoğrafını da çekmişsin. Bak bir kartın ortalama sıcaklığı 65 dereceler, 70 dereceler idealdir değil mi? Bak ben kendi şeyime göre söylüyorum. Senin de fikrin varsa söyle. Bu kartta 85'i görsün.
Yok benim fikrim yok. Fikirler sende.
Nasıl? E sen de söyleyeceğim yani. Sen de bu mesleğe hayatını verdiysen anladın mı?
<laughs> Ben anlamıyorum bu işlerden.
20 yıllık birikimim var, az değil yani. Anladın mı?
He, sade de gel.
Yani sadede geleyim. Ne derler? Yani kart iyi. Kart iyi.
65.
Kart iyi.
Uğur çayını iç, sen biraz yorgunsun bugün. Belli oluyor. 65, 65, 70. Zaten kartlar 55 derecede fanlarını açıyor. Yeni kartlar hep öyle artık.
Tamam.
Değil mi? 55'te açıyor. Hatta onu silent'e alırsan silent biraz daha geç açıyor. Fanları korumak için daha yavaş çalıştırıyor. Yani o 70, 75, 80 ekran kartlarında gayet ideal bir sıcaklık.
Evet.
Yeni ekran kartlarından bahsediyoruz. O da performansı etki de yapmıyor zaten.
Evet.
Onun için çok böyle bir sıkıntı değil yani.
Tabii.
Yeni ekran kartlarında. Eskilerde çok farklıydı. Çok eski kartlarda. Artık onları geç konuşmaya değmez.
Bakımları önemli, şeyi önemli.
3090 normal şeye nazaran biraz daha fazla ısınıyor. Sebebi de demin anlattım. Ondan dolayı, VRAM'lerinden dolayı. Bu da demek değildir ki kötü bir kart. Hayır değil. 3090 güçlü bir kart. Ben sadece dediğim gibi ben sevemedim bir kart. Yani sevmedim ben 3090.
Markalara da girebilirsin.
Marka, hangi marka olursa olsun sevemedim.
Marka öyle mi diyorsun?
Ben sevmedim. İşin gerçeği.
Mesela bu 3 fanlı mesela.
Sevemedim yani. Asus ROG'unu da kullandım. Hepsi 3 fanlı. 3090'da 2 fanlı bir tek şey var. Ne var 2 fanlı? Yoktur ya.
Ne var? Yok mu?
3090'larda.
3090'larla yoktur.
Neyse hatırlamıyor olabilirsin belki. Eğer şeyse arkadaşlar hatırlatsınlar.
3090'la iki fanlı yoktur.
Değil mi?
Onu zaten bloğu kalın olacak. Onu soğut.
Ba
Custom'lu var mesela. Custom'lular güzel soğutuyordu.
Aynen.
Custom sıvı soğutma yapılanlar.
Aynen custom.
Veya 3090'ların sıvı soğutmalıları var.
Oo, o da nasıl çalışır ama biliyor musun?
Onlar güzel soğutuyor. Gerçi bizim konumuz orada değil de.
Yani bilgi yani sonuçta hani ekran kartlarına giriyoruz, tanıtım yapıyoruz arkadaşlar.
Ha, ben sevmedim. Bir de çok aşırı zaten bunlar bir de güç, çok da güç de tüketiyor ya 3090'lar.
Sohbet gibi.
Çok da güç tüketiyor.
TDP değeri yani şimdi şöyle.
Gücü de fazla.
Örnek veriyorum. Bugün 4070'ler ne kadar oldu dedi.
Ne?
4070'ler.
Fiyat olarak.
Fiyat olarak. Sen söyle.
22 bin lira bandında.
22 bin lira değil mi?
22 bin, 24 bin.
Değil mi?
Yani markasına şeyine göre değişiyor.
Markaya göre değişiyor.
Markaya göre değişiyor tabii ki.
Tabii.
Ama bugün WindForce, Gigabyte'ın WindForce serileri 25-26 bin lira galiba. O civarlarda olması lazım. Mağazadaki satış fiyatlarından bahsediyorum. İkinci ellerde muhtemelen 22 bin lira, 20 bin lira bandındadır 4070'ler.
Ya.
Şimdi 3090 tabii onların o zaman biraz daha güçlüdür ama bir de senin sistemin de önemli.
Evet.
Şimdi ne kullandığın da önemli.
Tabii kasanın büyüklüğü önemli, hacmi önemli, işte fanlar önemli.
Ha. İşlemcin ne işlemcisi kullanıyorsun?
Tabii.
Şimdi kalkıp da ne bileyim 7500F kullanıyorsan veya 14400F i5 kullanıyorsan 3090 kullanmanın sana bir getirisi yok zaten. Gerek de yok zaten. Ha ben şey olarak söylüyorum. Yani ben kendi tercihim yani ya ben şahsen sevmedim.
Bazı yerlerde fikir ayrılıklarımız oluyor zaten. Hani konseptimiz de öyle zaten. Evet.
3090'ı hiç sevmedim. Çok kullandım. Çok elimden çok geçti bunlar. Her markası geçti elimden. Sevemedim. 3080 Ti'ler güzel. Onlar hoşuma gitti. 3080, 3080'ler çok iyi. Ama 3090'ı hiç sevemedim. Dediğim gibi biraz aşırı ısınan bir kart.
Sen biraz daha şeyi TDP ve ısı olayına takıldın.
Isı, ısı, ısı, ısı. Ters, ters VRAM'lerin dediğim gibi onlar sonradan kaldırdılar onu.
Evet.
Çünkü onlar çıkardılar onu ama o zamanlar bu VRAM dediğim gibi 1 GB'ti VRAM'ler. Sonradan o galiba 2 GB'ını çıkarttılar. O zaman çıkmış olsaydı bunlara da arka tarafa da bir şey koymayacaktı. VRAM koymayacaktı.
Tabii.
Çünkü 2 2 12 tane yetecekti, anladın mı? 12 tane çarpı 2 24.
Evet.
Üst tarafa sığdırabilecekti hepsini. Ön tarafa. Soğutucunun altına, yani fanların altına. Ama birerden yetmedi işte, ne yaptı? Ters tarafa koydu, o da olmadı yani.
O yüzden zaten hep genel dediğin gibi 3 fanlı.
Isınıyor.
3 fanlı yapılıyor.
Bak bunlarda mesela 3090'ı çalıştır. Ekran kartının arka tarafından elini böyle tut. Arka tarafına.
Sıcak olur.
Fanların olduğu taraf, diğer tarafa sanki yanıyor dersin böyle.
Şey gibi bak 1080'lerin fandırları var ya.
Acayip sıcak ya.
Onlar da mesela dediğin gibi.
Sanki yumurta kırsan şey yapacak.
Öyle bir kart.
Olabilir.
Neyse çok konuştuk. Niye bu kadar çok konuştuk ki biz bu 3090'ı da anlayamadım ya. Sen taktın 3000 çok mu sevdin? Ne yaptın? Hayırdır?
Güzel yani bir şey yaptım ya.
Hiç kullanmadın galiba şimdiye kadar.
Benimsedim yani. Vallahi 4070 de kullandım.
Başka?
Onun dışında hepsi ihtiyacım yok.
3090 kullanmadın.
3090 kullanmadım. Ama ben biraz daha şeyi seviyorum.
Ha tamam, onun için. Ha onun için çok sevdin.
Şeyden dolayı. Ben neyi seviyorum biliyor musun? Ben aslında biraz daha kas gücünü seviyorum. Yani saf güç diyorlar ya. Saf gücü seviyorum biraz daha.
Saf güç dediğinde neyi kastediyorsun?
Saf saf güç dediğim mesela öyle diyorum bu kartın kendine has bir şeyi var.
Ha. Neyi var?
Saf gücü var tamam mı? Yazılımla bunu diğerleriyle örnek veriyorum yeni çıkan kartlarda işte DLSS, FSR'lar falan filan hepsi var ya.
Hı.
Yazılımlarla FPS'leri yükseltmeye çalışıyorlar.
O oyun için ama.
Heh. Şimdi o ayarı açtığı zaman FPS bunlarla kıyaslanıyor tamam mı? O ayar kapalı olduğu zaman ne oluyor?
Hı.
Bunların altında kalıyor performansları kartların. Ama her oyunda bunu desteklemiyor.
İlle hepsini değil canım. Şimdi 4
Mesela her oyun mesela o şeylerden yeni jenerasyondan şimdi. Her oyunda örnek veriyorum bazı ayarları açamıyorsun işte. DLSS'i var, Ray Tracing'i var, işte FSR'ı var. Anladın mı? Bir sürü şey var. Ama oyunlarda hangisini açabiliyorsun yani?
sen şunu demek istiyorsun yani.
Hepsinde olsa
Ben diyorsun ben diğer işte DLS gibi şu gibi bu gibi yazılımları açmadan oyuna girdim.
açmadan küt diye max performansı alırım.
Standart güç ayarlarında, performans ayarlarında diyorsun.
Tabii.
Burada diyorsun kıyaslama yaptığım zaman 3090'da gayet başarılı.
Tabii. Bir de şöyle
Bunu da yenilerle hatta neredeyse ben sana şöyle diyeyim 4080'lere yakın performans veriyor.
evet.
Bak DLSS'den bahsetmiyorum ama. Ya herhangi bir yazılım açmadan standart ayarlarda 3090 tabii ki güçlü bir kart zaten.
Saf. Saf. Tabii. Tabii. O yüzden zaten TDP'si de fazla tabii ki.
3090 zayıf. Zayıf demedik ki. Ama 3'lerde de var DLSS. Onlarda 3000 serilerinde de var.
Şimdi mesela şey tabii açarsın.
Onlarda da açabiliyorsun. Onu biliyorsun değil mi?
RTX açarsın, şey yaparsın.
Ya 3000'lerde de getirdiler o yazılımla.
Her şeyi açarsın.
O da getirdi.
Getirirler tabii ki. Tabii ki.
Ya yazılım ayrı bir konu. O biraz oyunlarla şeyle.
Tabii. Ben neyi seviyorum? Şimdi mesela örnek veriyorum. Piyasaya yeni bir çıkmış ürün oluyor tamam mı? Bu üründe şöyle bir şey var.
Tamam onların da zayıf değil ki. Yani sen bugün 4080'e zayıf mı diyorsun? Değil.
O fıstık gibi kart. O harika.
4070 zayıf mı? Değil. E.
Asla. Asla. Bak onları da 4090.
Veya bugün mesela 5000 serileri çıktı.
Evet.
Ha biraz olumsuz şeyler var ama ya bizim elimizde hala alamadık biz ya.
Bak işte o yüzden o,
Allah Allah. Bu 5000 niye alamadık ya?
gelir o. O gelir o sen merak etme onu. Yani benim demek istediğim ne biliyor musun burada?
Ha? Hayır aldım ben 5000 biliyor musun? Bak 5080 aldık.
Tamam.
5070 Ti aldık. Ya hepsi iptal oldu ya.
Tamam.
Şimdi isim vermeyeceğim o mağazaların isimlerini ama ya çok ayıp ettiler yani.
Sattılar. Yani.
Aldık. Parayı çektiler hesabımızda.
Evet.
Para çekildi.
Geri yardım.
E kardeşim sen benim paramı çekmişsen Yarım saat sonra hesabıma giriyorum. Siparişlerime bir giriyorum.
İade.
İptal edildi.
Evet.
Ya kardeşim sen iptal edecektin. Benim paramı niye çekiyorsun ki? Hayırdır?
Yani.
O zaman bana hiç onu vermeseydin ürünü veya hesabımdan paramı çekmeseydin.
Evet.
Ya üçüncü oluyor bu, biliyor musun?
Olur öyle şeyler doğaldır ya.
Niye olsun? Niye doğal olsun ki?
Ya yapacak bir şey yok.
Doğal değil, saçmaladın şu an.
Yok yok, ben şey yani olan şeyler yani.
Ha niye doğal olsun ya? Bu üç kağıt bence.
Evet.
Ya bana sorarsan bu üç kağıt. Ne demek ya? Ben şimdi bir dakika.
Yani aslında yani heves umutlandırıyorsun.
Şöyle çok mu iyi? Ben şimdi kalkayım herhangi bir vatandaşa diyeyim ki ben şu kartı satayım diyeyim. Herkesten yatsınlar benim hesabıma parayı.
Olmaz.
Ondan sonra kalkayım ben.
İade, iptal, iptal.
Aa olmadı, ürünler gelmedi veya şu oldu bu oldu, iptal edeyim.
Yok zaten heveslendirmiş oluyorsun bir kere zaten.
Bu doğal mı oluyor yani? Bu doğal mı oluyor?
Hani fark etmez bunu kullan.
Ha bir saniye. Bu doğal mı oluyor şimdi?
Olmaz. Olmaz.
E demin niye doğal dedin?
Ya ben biraz daha şey konuyu kapatmak için dedim.
Ne?
Çok uzatmak istemedim orayı.
Ne alakası var canım?
Yani evet.
Zaten konu yapıyoruz burada.
Konu yapıyoruz.
Uzatmayla uzatmamaya ne alakası var?
<laughs> Konu yapıyoruz. Ben buralara gelmek istiyorum.
Zaten konu yapmaya çalışıyoruz.
Ben bundan bahsetmek istiyorum.
Doğal değil bu, doğal değil. Yanlış bilgi verme.
Evet.
Doğal değil. Bu yanlış. Sen parayı çekmezsen bak ürün stoklarda yoktur dersin, bilmem ne dersin, şu parayı çekmezsin ama sen benim hesabımdan o parayı çekiyorsan tamam mı? Ya ben icabında kredi kartımdan çektiriyorum veya hesabımdan kredi kartımın limitini arttırmak için hesabımdan oraya para aktarıyorum.
Fazla fazla yüklenme sonucu
Veya şunu da olabilir. Senin belki kredi kartının limiti yeterli değil. Hesabına gidip kredi çekip hani illa o kartı almak istiyorsun. Kredi çekiyorsun belki.
evet olabilir. Onda da onda haklısın tabii.
E sen orada tutuyorsun. Benim hesabımdan o parayı alıyorsun.
Belki onu beklemek için gittin kredi çektin kartı alıyorsun tabii.
Yarım saat sonra da gidiyorsun iptal et, iptal edildi. Niye? Falan filan başlıyor. Telefonla açtıydım onlara. Biraz bayağı da bir tartıştık ama yani biraz sinirimi boşaltmış oldum.
Gerek yok.
Çünkü çok saçma söyledim de yaptığımız çok saçma.
Evet. Yani,
Biraz dolandırıcılığa göre kusura bakmayın dedim yani. Ha, bu resmen bir dolandırıcılık gibi oluyor. Sen benim paramı çekiyorsan o ürünü bana vereceksin.
yani. Kızmaya da gerek yok yani. Şöyle kızmaya da gerek yok derken şimdi bak her zaman bak genel olarak bir şey söyleyeceğim sana.
Niye gerek olmasın? Paramı çek, paramı alıyorsan vereceksin ürünü ya.
En tepedeki adam nasıl mesela şirketin sahibi. Sen onunla muhatap olmuyorsun ki. Orada sadece çalışan bir insan var. O oraya işini yapmaya geliyor. Yani onluk bir şey yok ki aslında. Değil mi?
Ne alakası var ya? Şu an söylediğin çok saçma geldi bana.
Vallahi yani bilmiyorum. Arkadaşlar da yorumlar.
Yani sen şunu demeye mi getirdin?
Ya orada çalışan arkadaş.
Orada çalışan kişi keyfine göre ürün satıyor veya satmıyor veya iptal ediyor mu demek istiyorsun? Olur mu öyle bir şey?
Yok. Orada çalışanla alakası yok bu durum. Tamamen altyapıyla alakalı bir durum. Şirketin altyapısıyla alakalı bir durum.
Bu beni ne ilgilendirir kardeşim? Şirket kendi yazılımını, kendi sistemini ona göre yapacak.
Evet. Çünkü neden biliyor musun? Aşırı yüklenme sonucu, web site yüklenme sonucu adamlar da şey düzgün yapamamış demek ki.
Neyi düzgün yapamaz?
Geliyor siparişler yani ha işte yapması lazım aslında.
Yapsın. İnternet üzerinden satış yapıyorsan sistemini doğru kuracaksın.
Ama sen ama sen ama sen konumda haklısın. Yani
Sen benden, sen internet üzerinden satış yapıyorsan, tamam mı? Diyelim oraya ürünü koydun. Mesela bak bazen mesela şu an gir herhangi bazı sitelere.
Tamam.
Şimdi gir mesela sistem var diyor. Tamam mı? 5080'li sistem.
Evet.
Giriyorsun. Tıklıyorum oraya, o sisteme giriyorum. Onu almak için mesela giriyorum. Pat oraya mesela ekrana şey geliyor hemen. Diyor ki işte işlemci kategorisinde işlemci olmadığından diyor sistem satışa kapalıdır diyor. Bak vermiyor sana onu, değil mi? Bak bu doğru.
Evet. Evet.
Sana vermiyor onu, vermiyor. Şimdi konu bu. Ben oraya girdiğimde sen bana bunu satışa sunuyorsun değil mi? Ben giriyorum onu almak için. Tıklıyorum, sepete ekliyorum, satın al diyorum, satın ala tıklıyorum, hesabımı giriyorum, her şeyimi hallediyorum, adreslerimi girdim, satışa tıklıyorum. Sen benim hesabımdan paramı çekiyorsun.
Paranı ayarlamışsın.
Bak çekiyorsun hesabımdan. Bana mail de geliyor, kod geliyor mesela bankamdan. Şu şeyi gir diyor, değil mi?
Belki iade de hemen düşmeyecek. Belki iade de.
Onu da onaylıyorum. Parayı çeksin diye. Bana bunu hepsini yaptırıyorsun. Paramı da alıyorsun kardeşim. 15 dakika sonra, yarım saat sonra efendim iptal neymiş, ürün stokta kalmadığından veya bilmem ne olduğundan ve saçma bir sebep sunup bana paramı sonra geri iade ediyorsun. Bak paranı yemiyorsun. Paramı geri iade ediyorsun. Ayrı konu.
Sadece konu bizlik de değil zaten.
Ama sen benim paramı geri iade etmen seni kurtarmıyor ki.
Bir de kullanıcının onu dediğin gibi hevesle yaptığını düşün mesela. Kullanıcı gitti, kredi çekti, bir şey yaptı veya arkadaşından borç aldı.
Bana o saçma.
Olmaz.
Orada sistemlerini doğru yapacaklar.
Evet.
Doğru yapacaklar. Siz stoğunda yoksa satışa kapatacak ya. Bu kadar basit yani bu. Çok zor bir şey değil ki.
Ben çünkü içeride çalıştığım için o hani böyle büyük firmaların falan hani o kadar çok hata oluyor ki yani, anladın mı demek istedim.
Niye olsun olmasın?
Telafi etmeleri lazım.
Satarken güzel oluyor her şey. Para almaya geldiğim gayet güzel.
Evet. Evet.
Biraz da tüketiciyi koruyacaksın kardeşim. Öyle bir şey yok. Koruyacaksın yani.
Tabii.
Sen müşteriyi ne kadar memnun edersen o kadar iyidir.
Öyle zaten.
Müşterin o kadar daha seni tutar.
Bak bizim farkımız zaten bu bak. Bir bilgisayar aldığın zaman iletişim kurabileceğin insan yok. Ondan sonra bir malzeme alıyorsun, götürüyorsun oraya, 2 ay bekliyor adam malzeme gelecek.
Ya onu o bak. Ya ama onu tabii şimdi onu kurumsal bir yerle ufak küçük mağazaları bir tutamayız.
Çin'e gidecek gelecek.
O konuda oraya da bir şey diyemem.
Evet.
Şimdi atıyorum örneğin sen şimdi gittin büyük bir mağazadan bir tane sistem aldın. Getirdin. Herhangi bir yeri bozuldu. Tabii ki oraya gideceksin. O oradaki servis onu alacak, kaydını girecek. Yani hemen sana onu ufak yerlerdeki gibi dur hemen fişe takayım bakayım. Ya tabii ki öyle olmaz.
Onu zaten biz yapıyorduk dede.
Tamam onlar yapamaz.
Ya onu tabii yani.
Orada ben bir şey demiyorum onu. Satış konusunda dikkatli olmaları gerekiyor. Orada biraz bazı yerler, her yer değil, bazı yerler dikkatsiz davranıyor. Hiç hoş olmuyor yani. Hiç güzel değil.
Evet.
Çünkü kaçıncı kez benim başıma geliyor.
Kartla ilgili biraz da yorum yapayım mı? Şu kartlarla ilgili falan. Biraz.
Yap bakayım.
Ya demek istediğim mesela benim sevdiğim şey de ne biliyor musun şimdi? Yeni çıkan mesela yeni seri kartlarda mesela yazılımı tam otur...
Şu kartı kaldırsana 3090'ı yeter, seni görelim biraz.
Tamam şöyle koyalım.
Ha, kaldır gitsin. Sen çok sevdin onu ama.
Seni Senin sevdiğini koyalım.
Sen niye o kadar sevdin? Yok benim millet sevdiğim o değil. Şeye kasaya yakıştığı için.
Aynen. İyi, güzel oldu, güzel güzel. İşin esprisindeyim.
Yok şey asıl şey var.
Sadede geleceğim.
5000 5080 almıştık işte o beyazını hem de güzeldi ama olmadı işte, gelmedi yani iptal oldu.
Evet.
O çok hoş yani, isteyerek almıştık ama maalesef. Ya 5 serilerinde bir uğursuzluk var üzerimizde. Değil mi? 3 kere oldu.
Bak diyorlar zaten.
3 keredir uğursuzluktur. Alıyoruz iptal oluyor. Bak 3 oldu ha. Hep de 5'lerde oldu bak.
Nasıl? Nasip artık yani. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Allah Allah.
Yani.
Nasip değil, bir şey var.
Olabilir.
Üzerimizde bir uğursuzluk var.
Olabilir.
Senden var, benden var.
Ben uğurluyum.
Ya ismin Uğur ama. <laughs>
<laughs> Yani bak onu söyleyecektim, hemen onun da yorumunu yapayım.
Neyi?
Yeni çıkan kartlarda mesela veya gerekse donanımsal, gerekse yazılımsal hatalar olabiliyor mesela. İçerik üreticileri de bunları çekiyorlar değil mi? Çekiyorlar bizi. Sen ne gösteriyorsun ya? Modeme mi gitti?
Seni çekiyorum.
Modeme mi götürdü?
Şöyle şöyle yukarıdan bir çekeyim seni.
Tamam. Şimdi sakızını da düşürdüm bak. Şöyle kalsın şurada. Demek istediğim hataları var ya. Tamam mı dede? Yeni çıktığı için ekran kartlarının mesela yeni çıkan serilerde donanımsal hatalar olabiliyor.
Kimin hatası?
Yazılımsal hatalar olabiliyor. Ama şimdi örnek veriyorum. Bu kart veya şu kart Nvidia veya AMD kaç yıldan beri bunun yazılımıyla uğraşıyor? Yani sürekli bir hata çıktığında, sürekli bir şey çıktığında sürekli yazılım güncellemesi yapıyor. Yani örnek veriyorum, ben bilgisayar programcılığı mezunuyum mesela.
Uğur'cum kesebilir miyim?
Kes.
Sen şimdi neden bahsediyorsun? Çok ya şöyle şu teknik ya boş ver, o teknik şeylere girme ya, fazla boş ver ya.
Ben
Ama onlar yazılım ya of.
adamlar bilsinler ama. Bilsinler. O terbiyesi bilsinler.
Ya kimseyi çok fazla ilgilendirmiyor öyle şeyler.
Ben ne yapayım?
Emin ol yani. Yok şirketler onu yapar.
Bence bilsin.
Şirketler bize ne ya? Şirketler kardeşim benim paramı alıyorsan malımı ver.
Yani. Evet.
<laughs> Benim paramı çekme.
Doğala mağala gerek yok.
Şirket buna dikkat edecek.
Tamam. <laughs>
Yok fabrikası <laughs> yazılıma hata yapmış yapmamış.
Hayır.
Ya ne yapayım bana ne kardeşim, ben ürün geliyor karşıma bakıyorum.
Evet. Ama
Onlar kendileri düzeltiyorlar onları. Millet, yani o konuları biz burada çok işleyemeyiz. Çok aşırı bilgimiz olması lazım.
hayır bak ben şey konuşuyorum sana.
Şimdi boş ver boş ver. Kapat onu.
Sen ne söyleyeceksin?
Salla.
Söyle bakayım. Salla. Salla olur mu?
Ha.
Sallama, salla olmaz.
Şimdi <laughs>
Bana söylüyorsun. Salla olur mu?
Allah. Şimdi Uğur'cum. Onu da kaldır.
Söyle sen de izle ama.
Bu kartı ikinci el aldın.
Evet.
7800 XT.
Evet.
PowerColor Hello sistemine bağladın. Şöyle gördük.
Tıkır tıkır çalışıyor. İkisi de güzel.
Tıkır tıkır çalışıyor. Sen bugün bir tane 3090 aldın.
3090'da onu da 20 bin liradan vereceğiz. Zotac.
Kaç paraya satıyorsun onu?
20 bin lira.
20 binden.
Aynen.
Çok değil mi ya? Piyasası mı öyle?
Piyasası öyle.
Hı?
Şu anda zaten sarı siteye girseler en düşük fiyatlar onlar zaten.
Allah Allah.
Arkadaşlar da yazsınlar. Hani biz her zaman eleştiriye açığız, anladın mı? İyi olur, kötü olur. Herkes istediği yorum yazsın.
Şey 7800 XT
Mesela o da 22 değil mi? 22 miydi? 22'ye mi almıştık? Unuttum para trafiğinden.
yok ya, onun da edeceği en fazla hadi 20 bin lira de yani.
20'de o.
Fazla edeceğini sanmıyorum.
20'de o.
He?
Yani şey gibi bu aslında yani hepsi her kartın.
Bilmiyorum, tam şey yapmadım. Yani ben 3090 bilmiyorum. Hani 20 bin lira tahminim şöyle söyleyeyim sana. Şu anki standart ikinci eldeki alım satım fiyatı 20 bin lira bandı galiba. Doğru. 20 bin lira gibi bir şey.
Evet. En düşüğü zaten o fiyat şu an.
O halde ha?
20 bin liraya, 19-20 bin lira en düşük. Sarı sitede öyle.
Daha fazla da etmez gibi geliyor ya. Şimdi Zotac.
Yani ona göre zaten.
Şimdi ROG, Asus ROG falan olsa biraz daha pahalı olur. Supreme de biraz pahalı olabilir. Biraz daha fiyat yüksek. Supreme'leri biliyorum. Hatta geçen 24 bin liraya mı neye satıldı Supreme.
Evet.
MSI Supreme.
Sende ROG da vardı bir ara, satıyorduk ya önceden, hatırlıyor musun?
Onlar da o fiyatlara satılıyor. 24'lere falan gidiyor.
Verdik, sattın mı? Sattın değil mi sen onları?
ROG'lar gidiyor.
Sattın mı onları?
Kalmadı şu an elimize.
Bitti değil mi?
Ya elimize doğrusu bir ürün de kalmadı ya. Yani şunları yeni aldık. İkinci el ürün elimize bak. Şöyle karşıda göstereyim ama çok da bir şey kalmamış ya. Orada ne var?
Bugün beyaz sistem verdik. O da vardı.
4060 var. 4060 var. 4060 Ti var. Vallahi bir şey kalmadı Uğur be.
Ya doldururuz, sıkıntı yok. Yani trafiğimiz olsun. Gelir gider.
Bakacağız bakalım ya. Almaya çalışıyoruz.
Evet.
Şunları da o fiyatlara bilmem. Bir ilan gireriz bakarız.
Yani arkadaşlar şöyle zaten
Ama normal standart. Yani benim aslında prensibim o değil. Mesela ben piyasa atıyorum 20 bin lira mı? Örnek.
sen 17'ye falan değil mi?
20 bin lira. Mesela onu ben 19'a falan veya 18,5 19'a satmam lazım.
Evet.
Ya işte alışta biraz dikkat etmem gerekiyor da. Şimdi bunları sen aldığı için bir şey diyemem.
Ya zaten şöyle en düşük o ya zaten. Hani ufak tefek şeyler yapmaya çalışırız, problem değil. Demek istediğim mesela şöyle. Bizim de şimdi çok vaktimiz olmuyor. Bir de web site olaylarımız falan da var. Daha onları da biliyorsun. Bir sürü işimiz var. Ürünleri ekleyeceğiz. Ekran kartlarına koşturuyoruz. Dükkana koşturuyoruz. Onu yapıyoruz. Video çekiyoruz. Web siteye de ufak ufak yatırım yapıyoruz. Orayı harekete geçirmemiz lazım.
Ne o?
Bizim web sitemiz var ya. Web siteye biraz yatırım yapacağız yani.
He.
Seni o konuda biraz dürtülüyorum.
Yatırım. Yatırım derken?
Ya SEO çalışacağız işte arkadaşların karşısına daha çok çıkmak için.
He, onlar senin işin Uğur, benim değil.
Şey ürünleri gireceğiz.
Ben ilgilenmiyorum onlarla.
Ben de işte yani onu söylüyorum.
He, onlar sende.
Sen de onlar senlik işler değil.
Yap işte. Yap, onlar senlik.
<laughs> Aynen öyle.
Ben karışmıyorum senin web sitene, web sayfasına.
Yani aynen.
<laughs> İyi.
Yani bu konumuz yani genel bir sohbet oldu.
Ya bu biraz böyle sohbet, boş bir sohbet, boş bir şeydi.
Sohbet, muhabbet. Evet.
<laughs>
Güzel açıkladın ha.
Ha, güzel açıkladım.
Doğal bir video oldu.
Bomboş bomboş bir video.
Doğal bir video oldu. Doğal bir video oldu.
<laughs> Neyse, herkese saygılar yine de.
Arkadaşlara selamlarımızı yolluyoruz.
Herkese selam ve saygılar.
Dede de Mehmet Ali Erbil gibi arkadan yapmadı şeyini abone olun diye ama olsalar da olmasalar da canları sağ olsun.
<laughs> Evet, herkesin canı sağ olsun.
Biz burada sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani, başka bir şey değil.
Herkesi seviyoruz.
Aynen öyle.
Bay bay. Kapatıyorum.
Bay bay. <laughs> Sen gel dede, sen gel bu tarafa.
<laughs> Kapattım.
Hadi selamlar arkadaşlar.